Merhaba EmlakWebTV takipçileri. Şu anda Ankara'da Sinpaş Yapı'nın Altınoran projesindeyiz. Yanımızda Sinpaş Yapı Genel Müdürü Ahmet Çelik var. Sinpaş Yapı'yı Antep ve İstanbul'daki temalı konut projelerinden tanıyoruz. Ve Sinpaş Yapı şirketin kurulduğu kent olan Ankara'ya büyük kentsel dönüşüm projesiyle döndü. Merhaba Ahmet Bey.
Merhaba Bülent.
Anonsta da söylediğim gibi Türkiye'nin özel sektör tarafından gerçekleştiren en büyük kentsel dönüşüm projelerinden birisi olacak Altınoran projesi. Milyar TL'lik bir proje. Öncelikle sizden kısaca Altınoran projesini dinlemek istiyoruz.
Tabii ki. Bülent Bey, projemiz arazi alanı 1.850.000 metrekare. Buraya 1.230.000 metrekare inşaat yapacağız. Arazinin büyüklüğü birçok sosyal donatı alanını da buraya yapmamıza el verdi. Birçok sosyal donatı alanlarımızı bu projede gerçekleştireceğiz. Şu anda tanıtımını yaptığımız ve satışa çıktığımız bölüm, ilk birinci bölüm 2650 konuttan oluşuyor. Bu 2650 konutu 5 ayrı etapta satışa çıkacağız. 5 ayrı etapta satışa çıkmayı planlamıştık. Buraya bu tanıtımı yapmadan önce Ankaralı'nın büyük bir ilgisi oldu. Birinci kısım tamamı şu anda bu ön taleple satıldı. Şu anda ikinci kısımdan satışa başlıyoruz. Bu bir ve ikinci kısım toplamı da 1033 konut.
Bu arada bugün lansmanı yaparak tanıtımlara da başlıyorsunuz. Televizyon reklamları, gazete reklamlarıyla.
Evet.
Tanıtım yapmadan ilk etabı sattınız. Önünüzde bir hedef var mı? Bu ikinci etapla birlikte bu konutları ne kadar sürede tüketiriz diyorsunuz?
İnşallah yıl sonuna kadar tüketmeyi hedefliyoruz. Göreceğiz şimdi. İlk birinci ve ikinci kısmı satışa çıktık. Diğer noktalarda da hazırlıklarımız tamam. Zaten inşaatında başlamış durumdayız şu anda. Satış ve tanıtımı inşallah hayırlı olur hakkımızda.
Evet. Peki Ankaralılar merak ediyorlardır. Birçoğu belki bilgi sahibidir ama belki Ankara dışından da müşterileriniz olacaktır. Burada konut fiyatları hakkında, metrekare fiyatları hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii metrekare fiyatlarımız 3100 liradan başlıyor. Dairelerde 1+1'den 5+1'e kadar daire seçeneklerimiz var şu anda ilk iki bölümde. Fiyatlar da 189 bin liradan 980 bin liraya kadar değişik seçeneklerde konutlarımız var.
Evet. Şu an proje maketinde başındayız. Bu projede birçok ilki imza atacağınızı söylemiştiniz.
Ankaralılar ya da Türkiye'de de belki ilk olacak bir takım unsurlar olabilir. Bunlar hakkında bilgi verir misiniz? Nelerle ilk kez karşılaşacağız biz projede?
Burada arazimizin üst kotuyla alt kotu arasında 130 metre gibi bir kot farkı var. Mesela burada burada yaşayacak site sakinleri teleferikle siteyi gezme imkanı bulacaklar. 620 bin metrekare bir rekreasyon alanı var ki burada birçok unsuru burada yerine getireceğiz. İşte geniş kordon yol alanları var. Burada restoranlar olacak. İşte spor alanları oluşacak. Bir kayak pisti planlıyoruz. Buz paten pistimiz var. Sinpaş'ın diğer projelerinde olduğu gibi büyük geniş göletlerimiz, suyu ve yeşili bu projemizde çokça kullandık. Bir alışveriş alanı var. Burada her türlü ihtiyaçların giderilebileceği birçok marka olacak. Sosyal tesiste işte saunasından, fitness'ından, dinlenme odalarından, yüzme havuzlarından ne kadar birçok şey bulunacak. Mesela bu bir skywalk'umuz var. Bunun üzerinde geldiğinizde vadinin üzerine geliyorsun. Sanki vadinin üzerinizde uçuyormuş gibi bir his duyacaksınız. Bunun gibi birçok şeyi projemizde uyguluyoruz.
Altınoran Projesi'nin bir kentsel dönüşüm projesi olduğunu söyledik. Burada Ankara Büyükşehir Belediyesi ile bir işbirliğimiz oldu. Siz araziyi kat karşılığı Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden aldınız.
Ya ihaleden.
İhaleyle aldınız. Peki genel olarak Türkiye'de bir kentsel dönüşüm seferberliği başladı. Yasa çıktı. Süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Bundan sonra Türkiye, Ankara, Türkiye'nin kentleri nasıl bir değişim yaşayacak?
Şimdi bir yıl içinde bildiğiniz gibi gayrimenkul sektörüyle ilgili çok olumlu 3 tane yasal düzenlemeyi hükümetimiz devreye aldı. Mütekabiliyet, 2B yasası ve kentsel dönüşüm. Bunların hepsi büyük kentlerimizi, şehirlerimizi için dönüşüm, nitelikli yaşam alanlarının oluşturulması için bir fırsat. Yatırımcılar için de şehir merkezleri sıkışmıştı. Niteliksiz yapılarla sıkışmıştı. Yeni arsa alanları oluşmasında, yatırım alanlarının oluşmasında sektör için bir avantaj. Tabii şehirler içinde, insanlar içinde, yaşayanlar için de daha nitelikli, daha modern yaşam alanlarına kavuşmalar için bu kentsel dönüşüm çok olumlu. Şehirlerimizin silüeti önümüzdeki dönemlerde değişeceğine inanıyoruz. Tabii bu hemen bugünden yarına olacak iş değil. Süreç içerisinde çok olumlu olacaktır kentsel dönüşüm inşallah.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.